Getirilerini, avantajlarını konuşmak yerine suni gündemlerle başka şeyler konuşmak ve gündeme getirilmesi oldu. Keza bir denize dökme hadisesi yaşandı. Diğer taraftan kontrollü darbe iddiaları gündeme geldi. Programa hemen başlar, başlarken çok önemli bir tespitte bulundunuz. Dediniz ki hayır cephesinde çok güçsüz bir kampanya yapıldı. Tüm bu iddiaları da bu kampanyayı güçlendirmeye mi bağlıyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz? Denize dökme, kontrollü darbe dahil.
Aslında tabii aslında yani muhalefetin e, argümanı yok. Muhalefetin elinde malzemesi yok. Dolayısıyla söyleyecek sözü yok. Şimdi söyleyecek sözü olmayan, argümanı olmayan ne yapar? Yalana başvurur. Veya ne yapar? Tehdit eder. Şimdi düşünebiliyor musunuz? İşte eski yeni genel başkan. Hepsi de bakıyorsunuz yalan, yalan, yalan. Eskisi hayır çıkarsa, bakın çok enteresan, denize dökmüş gibi mutlu olacağız diyor. Konya milletvekili ne diyor? Bunları diyor Samsun'dan başlayacağız. Sivas, Amasya, Sakarya, İzmir'den denize dökeceğiz diyor. O da böyle diyor. Herhalde hocası öbürü. E, kılavuzu kargo olanın malum.
Evet.
Şimdi böyle bir durum var. Ama şu anda bunlar sokağa doğru dürüst çıkamıyorlar. E nasıl çıkacak sokağa ya? Seni Samsun'a sokmazlar. Bırak sen Samsun'a girip Sivas'a gelmeyi. Sivas'a sokmazlar. Amasya'ya sokmazlar. Sakarya'ya sokmazlar. Sen kalkıp bu ülkede hem demokrasi diyeceksin, demokrasinin egemen olduğu bir ülkede kimi denize döküyorsun ya? Türk oğlu Türk'ünü denize dökeceksin. Yunan mı ulan bu? Neyi denize döküyorsun? Bu millet tarihinde aa, kimi denize döktü belli. Sen nasıl böyle bir benzetme yaparsın? İşte İzmir'deydik. Gelsin dökseydik. Allah'ın izniyle pazar gününün neticesi de belli. Bu bizim kanımıza dokunuyor. C H P'ye gönül veren vatandaşlarıma sesleniyorum. Bu tür kendini bilmezleri, ahmakları aranızda nasıl barındırıyorsunuz ya? Onun genel başkanı zerre kadar siyasetten anlamış olsaydı kalkardı. Ya buraya derdi ya. Sen böyle nasıl konuşursun?
Hemen ihraç sistemiyle, kesin ihraç sistemiyle disiplin kuruluna gönderirdi. Ama öğrenemedi ki daha bu siyaseti. Ve öğrenemeyecek. Ve pazar günkü netice bana göre Cumhuriyet Halk Partisi tabanı için de bir fırsattır.